Yapmak için mi?
İstersen bize karşı olan davranışlarını düzeltmek için gitti diyebilirsin. Çünkü kimse kapısına gelen iki kadını eşikte öyle heykel gibi bekletmez.
Olayı biraz fazla abartıyorsunuz. İnsan evinde oturup işle uğraşma hakkına sahiptir, öyle değil mi?
Bir şeyi tamamen görmezden geliyorsun. Biz gayet de kibar davrandık. Hem de tanımadığımız birine.
Aman dayı, çok istiyorsan doğruyu söyleyeyim. Evet, itiraf ederim ki davranışımız kibarlıktan değil, meraktandı. Ama sence de bu doğal değil mi?
Doğal, elbette doğal. Çünkü sizin işiniz gücünüz yok. Bu merakta boşluktan.
Aman dayı, bir türlü anlamıyorsun. Bak şimdi, diyelim ki sen şurada oturuyorsun. Böyle etrafında olup bitenlerle de hiç ilgilenmiyorsun. Derken ben şu kapıdan böyle suratımda ifadesiz bir suratla veya tıpkı o adamın suratındaki gibi suçlu bir ifadeyle geliyorum. Ve bir anda ne desem aşçının papuçlarını pat diye sehpanın üstüne atıyorum.
Bu durumda aşçının pabuçlarının ne ilgisi var?
Ne oldu? Şaşırdın değil mi? Bu davranışımı tuhaf buldun ve derhal nedenini sordun.
Canım, çok akıllısın ama unutma. Benimle konuşuyorsun. Aa, hangi yaştan bahsediyorsunuz? Rica ediyorum, başka insanlarla ilgili neyi ne kadar bilebiliriz ki? Kimdir onlar? Nasıl insanlardır? Ne yaparlar? Neden yaparlar? Nasıl yaparlar?
Araştırarak, bilgi toplayarak tabii.
Bu konuda şehirde rakipsiz tek bir kişi varsa o da sizsiniz Bayan Sirelli. Çünkü Bay Sirelli gibi her olup bitenden haberdar bir eşiniz var.
Beni dinleyin. Bunu burada keselim. Sizinle daha fazla konuşamaz.
Evet, bence de bu kadar yeter. Siz Bayan Frola ve Bay Ponza hakkında konuşmaya devam edin. Artık size karışacak değilim.
Tanrı'ya şükür. Ayrıca sevgili Lamberto, sen başka odaya gitsen daha iyi olmaz mı?
Evet dayı, siz gidin. Lütfen gidin.
Olmaz. Neden gidecekmişim? Sizin konuşmanızı dinlemek hoşuma gidiyor. Hiç ses çıkarmam. En fazla için için gülerim. Tabii dayanamayıp sesle gülersem herhalde beni affedersiniz.
Şeref verip kızınızla birlikte beni ziyarete geldiniz. Hem de ilk ziyareti benim yapmam gerekirken.
İlahi Bayan Frola, komşular arasında bunun lafı mı olur? Hele de sizin durumunuzda birinin. Yani siz yalnızsınız ve bu şehre yabancısınız. Pekala bir şeye ihtiyacınız olabilir.
Doğrusu biraz rahatsız olmuştum Bayan Frola.
Haklısınız, çok haklısınız. Ama onu affetmelisiniz. İnanın bana başımıza gelen büyük felaketten sonra hala kendimize gelemedik.
Tabii başınıza gelen çok büyük felaket.
Akrabalarınızdan kaybettiğiniz oldu mu?
Hepsini, hepsini kaybettik Bayan Sirelli. Kasabamızdan geriye hiçbir iz kalmadı. Kırların ortasında terk edilmiş bir harabe yığını, o kadar.
Evet.
Ve bu yüzden görevlerimizi yerine getirmekte kusur edebiliyoruz saygıdeğer beyefendi.
Lütfen o konuda daha fazla bir şey söylemeyin Bayan Frola.
Anladım. Ama bence bir oğlanla bir kız evlendiğinde onları baş başa bırakmak lazım. Kendi hayatlarını kursunlar diye.
Harika. Harika. Çünkü evet, hepimiz biliyoruz ki farklı hayat tarzları söz konusu.
Affedersiniz ama Bay Larusse, insanın yeni hayatını annesini tamamen dışlaması farklı bir durum.
Dışlamaktan bahseden kim? Benim bildiğim, yani eğer yanlış anlamadıysam bir kız evlat evlendikten sonra eskisi kadar annesine bağlı kalamaz. Çünkü artık yeni bir hayatı vardır.
Evet bayım, aynen dediğiniz gibi. Teşekkür ederim. Ben de bunu demek istemiştim.
Ama kızınız sizi sık sık ziyarete geliyordu.
Evet, pek tabii. Görüşüyoruz.
Ben bir evlat olarak annemin sırf beni görmek için günde 90-100 basamak çıkmasını istemezdim. Ama doğrusu onu uzaktan görüp konuşmak ve ona sarılamamak beni mutsuz ederdi.
Haklısınız. Bir anne ne kadar yaşlı ve yorgun da olsa kızını görüp bağrına basmak için 90-100 basamak merdiven çıkmalı. Merdiven engel olmamalı.
Hah işte, biz de zaten ortada başka bir sebep olduğunu düşünüyorduk.
Affedersiniz ama bence bu basbayağı zalimlik.
Yo yo, zalimlik demeyin beyefendi. Bu çok size açıklayacağım ama bilemiyorum. Belki de hasta. O kadar hasta ki kimse karısıyla arasına girmesin istiyor.
Neden ama? Niçin? Söyleyin, neden?
Size kızından bahsetmiş olmalı. Kendisinin bize gelmesini ve kızını görmesini yasaklamış olduğunu söylemiş olmalı.
Hayır, sizden büyük bir saygı ve sevgiyle bahsetti.
Sizin hakkınızda hep iyi şeyler söyledi.
Size yukarı çıkıp kızını görmemesinin sebebinin sizin duygularınıza olan saygısı olduğunu söyledi. Açıkçası biz bunu anlamış değiliz.
Doğrusu ne düşündüğümüzü söylemek zorunda kalsak.
Biz bunun zalimlik olduğu kanısındayız. Evet, tam anlamıyla zulüm.
Beyefendi, ben de bu konuya açıklık getirmek için buraya geldim. Kimselere söylemediğim ve başıma gelen büyük bir talihsizlik var. Bayan Frola deli.
Deli mi?
4 yıldır.
Aman tanrım, hiç de öyle gözükmüyor.
Bir bakıma şanssız denebilir. Çünkü beni bir gün ikinci karımla yolda yürürken gördü. O zamanlarda başında nöbetçi bir klinikte kalıyordu. Bir anda kızın ölmediğini, yanındaki kadının kızı olduğunu zannetmiş. Bu inanç onu rahatlatmış. O gün kadıncağızın yüzü gülmeye başlamış. Kızın ölmediğine inanmakta ısrar ediyor. Ben de onun mutluluğunu bozmamak için bu oyuna katılıyorum. Aslında kayınvalidem bir bakıma iyileşti. Normal bir insan gibi konuşuyor, deli olduğu anlaşılmıyor.
Hem de hiç anlaşılmıyor, hiç.
Evet, hayatından gayet memnun olduğunu açık açık anlattı bize.
Herkes öyle söylüyor. Bana karşı çok şefkatli ve müteşekkir.
Bakışlarınızdan ama bana nasıl baktığınızı görüyorum. Bakışlarınızdan anladığım şu. Damadım buraya geldi ve kendince bir şeyler ispat etti. Ben size gerçek sebebi söyleyebilir miydim? Veya onun söylediği gibi bir şeyler uydurabilir miydim? Biliyorum, orada burada dolaşıp benim deli olduğumu, aslında kızımın 4 yıl önce öldüğünü söylüyor.
Ya o hanım nasıl? Kızınız.
Bakın, dediklerim doğru. Size öyle şeyler söyledi. Neden bana söylemiyorsunuz? Şimdiye kadar bunu anlamışsınızdır.
Doğrusu şimdiye kadar bunu anlayacak bir durum olmadı.
Tanrı aşkına dış görünüşüne bakıp onu yargılamayın. Yani şimdi sırf özel hayatında böyle bir durum, talihsiz durum yaşadığı için işkence görüp sorgulanması şart mı?
Yo Bayan Frola, üzülmeyin. Kimse onu işkence etmek istemiyor.
Tanrım, onun bu halini görüp de nasıl üzülmem? Zavallıcık yalan konuşmak zorunda kalınca da çok heyecanlanıp panik yapıp kontrolünü kaybediyor. Siz de gördünüz.
Ya evet, aslında biraz heyecanlıydı.
Kendisini gördünüz. Son derece gergin ve hırçın bir insan. Yeni evliyken kızıma duyduğu çılgınca aşk yüzünden kızım fiziksel olarak zarar görmeye başladı. Doktorlar onun bir süreliğine ailesinden, kocasından uzaklaşmasını önerdi. Biz de onu gizlice bir kliniğe yatırdık. Tabii damadım perişan oldu. Karısının öldüğüne inandı. Sürekli siyahlar giymeye, yas tutmaya, tuhaf şeyler yapmaya başladı. Yaklaşık bir yıl sonra kızım tamamen iyileştiğinde ve eve döndüğünde kocası onu tanımadı. Bu kadın yabancı diye eve sokmak istemedi. Biz de arkadaşlarının da yardımıyla onu sanki farklı bir kadınmış gibi ikinci kez evlenmeye ikna ettik.
Demek o yüzden <clears throat> ikinci karım diyor.
Tabii ama gerçi o da bunun doğru olmadığının farkında. Ama zavallıcık yine karımı benden kaçıracaklar mı korkusuna kapılıyor. Bu yüzden onu kilit altında tutuyor.
Şey mahvolmuş.
Peki ya bu felaket ölmeyip hayatta kalanlar? Bunlar bir şey bilmiyor mu?
Anlaşılan pek kurtulan olmamış. Olsa bile izini bulamamış.
Demek ikisinden birine elimize kanıt olmadan inanmak zorundayız.
Maalesef öyle.
Tavsiyemi ister misiniz? Her ikisine de inanın.
Nasıl olabilir?
Biri ak öbürü kara derken
O zaman ikisine de inanmayın.
şaka ediyorsunuz herhalde. Söylediği gerçek olmalı.
Gerçekler. Gerçeğin kanıtı olarak onlardan ne isteyebilirsiniz?
Karısının ölüm evrakını isteyebiliriz. Normalde bulunamaz. Hiçbir şey bulunamaz.
Gayet iyi biliyorum ki deli olan sensin. Evet. Ve parmağınla beni işaret ediyorsun. Hadi ama biz birbirimizi iyi tanırız. Hem de çok yakından. Ama mesele şu. Onlar seni benim gördüğüm gibi görmüyor. Hem Bayan Siredi de Bayan Frola'ya gitti.
Öyleymiş, Kahya söyledi.
Her şey inceden inceye planlandı. Unutamayacağınız bir sahne olacak. Hem de pek yakında. Saat 11'de. Burada.
Affedersiniz, ne planlandı?
Karşılaşma muazzam bir fikir.
Ne? Ne karşılaşması?
İkisinin karşılaşması tabii ki. Önce bu odaya damat getirilecek.
Bay Ponza mı?
Evet, ondan sonra kayınvalide de öteki odaya getirilecek.
Bayan Frola mı?
Evet hanımefendi. Ondan sonra buraya gelecekler. Yüzle karşılaşacaklar ve biz de etraflarında oturup onları seyredeceğiz. Ne muazzam bir sahne ama. Öyle değil mi?
Neyi öğrenmek için?
Gerçeği tabii biz zaten biliyoruz. Yani sadece maskesini düşüreceğiz.
Aa, öğrendiniz mi? Hangisi peki? İkisinden hangisi? Kim deli?
Bir düşünelim bakalım. Hadi siz tahmin edin. Sizce hangisi?
Ama ben şimdi...
Hadi ama damat mı kayınvalide mi? Hadi düşünün. Tahmin edin.
Bence damat.
Evet o.
Evet, kesinlikle damat deli.
Demek deli olan damat.
Zaten biz kadınlar tavrışından söylemiştik.
Peki kesin olarak nasıl öğrendiniz? Yani kanıtlar çıktı ortaya değil mi? Belgeler.
Polis kayıtlarından anlaşıldı değil mi? Zaten valinin o belgeleri bulamaması imkansızdı.
Ama o zaman evlilik belgesinin hiçbir değeri yok.
Aslında değerinin olup olmaması kişilerin yaklaşımına bağlı. Hem hatırlayın, Bayan Frola bize kızıyla birbirlerine not yazıp avludan sepet koyup iple balkona yolladıklarını söylemişti.
Herhalde o notlarda duruyordur değil mi?
Evet, ne olacak?
İyi ya, onlar da belge. Hanımefendi pekala belge. Ama değerinin olup olmaması kişilerin bakış açısına bağlı. Bay Ponza gelip onların sahte olduğunu, Bayan Frollo'nun aklındaki oyunu yaşatmak için kullanılan bir malzeme olduğunu söylemişti.
Aman tanrım, o zaman hiçbir şey kesin olarak bilemeyiz.
Hiçbir şey mi? Lütfen abartmayalım. Şimdi söyleyin bana. Haftada kaç gün var?
Neden? 7.
Pazartesi, salı, çarşamba
Perşembe, cuma, cumartesi.
ve pazar. Peki, yılda kaç ay var? Ocak, Şubat, Mart.
Anladık, bizimle eğleniyorsunuz.
Ne tonton bir ihtiyar. Sonra evi çok temiz, derli toplu, zevkli. Mobilyasının üstünde tertemiz, bembeyaz örtüler. Kızının yazdığı tüm notları da gösterdi bize.
Evet ama ya Albay Loris'in bize biraz önce dediği gibi.
Dayım notlarla ilgili ne biliyor ki? Okumadı bile.
Sahte olamazlar mı?
Sahte mi? Nasıl yani? Bir anne kendi kızının ifadesini, yazısını tanımaz mı? Ayrıca en son not dün gönderilmiş. Aa, geldiler bile, eminim.
Bayan Frollo da gelmiş mi?
Gelsinler, gelsinler. Şimdi bizim oturma odasında olmamız lazım. Saat 11 oldu mu dayı?
Artık kanıta gerek yok.
Haklısın. Bence de artık kanıt aramak anlamsız.
Sevgili Bayan Cine.
Bayan Nenni benimle gelmişti. Şey için.
Evet, sizinle tanışmak büyük mutluluk Bayan Nenni. Artık şüpheye gerek yok. Deli olan adam.
Damat değil mi? Deli olan damat.
İşte bakın.
Aman tanrım! Piyanoyu çalan kayınvalidem mi?
Evet, kayınvalideniz. Ne kadar da güzel çalıyor.
Ama onu buraya yine mi getirdiler? Yoksa onu piyano çalmaya zorluyorlar mı? Hayır. Tanrı aşkına bu parça olmaz. Kız hep bu arayı çalardı.
Ya demek bu yüzden rahatsız oldunuz.
Ben rahatsız olmam. Ama bu kayınvalidemi çok üzer. Onu derinden yaralar. Ama öyle konuşmasına izin verilmemeli. Duydunuz mu ne dedi? O zamandan beri piyanosunu çalamıyormuş. Tabii siz bilmiyorsunuz, kızının piyanosu vardı, ondan bahsediyor. Peki onlara neler söylediniz? Bu hanımlara neler anlattınız?
Hiç yemin ederim hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey diyebilirsiniz? Kulağımla duydum. Bu beyefendi de duydu. Lina piyano çalar. Gayet iyi biliyorsunuz ki kızınız 4 yıl önce öldü.
Tabii canım, sakinleş lütfen. Evet evet.
Ve şey dediniz, o zamandan beri çalamıyormuş. Kızınız öldüyse nasıl piyano çalabilir ki?
Ben de öyle demedim mi hanımlar? Kızım öldüğü için piyano çalamıyor dedim. Değil mi? Öyle değil mi bayanlar?
Ben o piyanoyu parçaladım. Biliyorsunuz, parçaladım. Öteki kadın çalmasın diye. Zaten çalmasını bilmez. Siz öteki kadının piyano çalmasını bilmediğini biliyorsunuz değil mi?
Tabii biliyorum. Öteki kadın piyano çalmasını bilmez.
Kızınızın adı neydi? Lina değil mi? Peki benim ikinci karımın adı ne? Lütfen söyleyin çünkü çok iyi biliyorsunuz. Haydi, adı ne?
Julia. Adı Julia. Evet, gerçek şu ki hanımlar beyler, ikinci karısının adı Julia.
Evet Julia, Lina değil. Ve ikinci karımın adını Julia olduğunu söylerken etrafa göz kırpmayın.
Ben mi? Yo, göz falan kırpmadım.
İyice gördüm. Siz beni mahvetmek istiyorsunuz. Kızınıza tek başıma sahip olmak istediğime inandırdınız. Ölmemiş gibi. Yapmamalısınız. Kızınızın sevdiği parçayı çalmak nereden aklınıza geldi?
Tamam zavallıcık, tamam yapmam.
Bütün şehri kurtardınız. Bakın içeriden nasıl hala bağırışıp duruyorlar. Dişe dokunur bir haber var mı?
En sonunda biriyle temas kurabildik.
Güzel. Bay Ponza'nın kasabasından mı? Kesin bilgi sahibi bir hemşehri mi?
Evet beyefendi. Birkaç olgu var artık elimizde. Çok değil ama güvenilir.
Güzel, güzel. Ne mesela?
İşte burada. Bana aktarılan belgeleri getirdim.
Bir bakalım neymiş? Aa. Hayır. Yok. Yok beyefendi. Bu bilgide hiç kesinlik yok. Siz gerçekten iyi bir şey yapmak istiyor musunuz? Bu şehirdeki herkesi rahatlatacak bir hizmet. Emin olun bu öyle bir hizmettir ki Tanrı sizinle gurur duyar.
Ne hizmeti? Anlamadım.
Şimdi önce oturun şuraya. Elinizdeki kağıdın yazılı ama hiçbir işe yaramayan bölümünü yırtıp atın. Geriye kalan bölümüne ise kesin ve net birkaç bilgi yazın.
Ben mi?
Evet.
Nasıl yani? Hangi bilgileri yazayım?
Sizi ne mutlu edecekse yazın. Sanki bu bilgileri Bay Ponza'nın kasabasından almış gibi yapın.
Sahip olmadığım bilgileri nasıl verebilirim? Bir belgeyi tarif mi edeyim yani? Böyle bir şeyi benden istemek cüretinde bulunmakla beni gerçekten şaşırttınız. Lütfen bu konuyu burada kesin ve derhal beyefendiye geldiğimi haber verin.
Pekala, hizmetinizdeyim. Hanımlar, beyler, Emniyet Müdürü Centürü geldi. Bize gerçeği bilen iki kişiden güvenilir bilgiler getirmiş.
Ben değilim yani.
Asalete bak.
İşte bizim emektar santürümüz. Ta başından beri senin bu meseleyi çözeceğini biliyordum.
Hadi derhal görelim neymiş bu kanıtlar.
Hangisi deli?
Yo yo beyefendi ben...
Hanımlar beyler lütfen.
Evet, elimden geleni yaptım ama... Bay Laodis size söyleyecekti.
Evet, bize güvenilir bilgiler getirdiğinizi söyledi.
Kesin bilgiler.
Fazla bir şey değil ama kesin.
Okuyorum, işte okuyorum.
Ben okudum bile.
Okudun mu? Neymiş, ne öğrendin?
Kesin ve tartışmasız bir haber. Bay Ponza'nın kasabasından birisi Bayan Frola'nın bir süre bir klinikte kaldığına tanık olmuş.
Bayan Frola mı? Demek deli olan o.
Yo hayır, burada öyle bir şey yazmıyor.
Sahi mi? Peki ne yazıyor?
Aa, evet, sadece bayan diyor.
Ayrıca ifade veren adam bana öyle geliyor ki demiş. Yani hiç emin değil. Ayrıca hangi bayan olduğu da belirtilmemiş.
Söylenti.
Bir dakika. Şimdi siz eğer Bayan Frola'nın haklı olduğuna inanıyorsanız o zaman niye hala kanıt peşindesiniz? Tanrı aşkına vazgeçin. Tamam, deli olan damat. Bitti. Bu kadar.
Çünkü Vali Bey henüz Bayan Frola ile konuşmuş değil.
Doğru, sadece damatla konuşmuş.
Kaldı ki burada vali gibi düşünen başkaları da var.
Evet, mesela ben. Çünkü çok benzer bir olaya şahit olmuştum. Bir kadın vardı. Kızı ölünce resmen delirdi. Ve damadının onu kızını görmesini engellediğine inanmaya başladı. Bence tıpatıp aynı olay.
Yo, senin bahsettiğin olayda damat bir daha evlenmedi. Hala bekar. Tek başına.
Aman tanrım, hanımlar beyler, olayı aydınlatacak anahtarı bulduk. Kristof Kolomb'un yumurtası. Bravo, bravo. Herkes duydu değil mi?
Duyduk da ne peki?
Ne dedim ki ben? Bilmiyorum.
Ne demek ne dedim? Sen olayı çözdün. Hanımlar beyler biraz sabırlı olun. Vali birazdan gelecek değil mi?
Evet, kendilerini bekliyoruz. Ne olmuş?
Valinin buraya gelip Bayan Frola ile konuşmasına hiç gerek yok. Şu ana kadar damada inanıyordu. Bayan Frola gelince onunla konuşacak. Kime inanacağını bilemeyecek. Bu durumda valinin başka bir şey yapması lazım. Kimsenin aklına gelmeyecek bir şey.
Eğer aksine diyelim ki kayınvalide haklı. Kız ölmedi ama adam karısının öldüğüne inanıyor. Kayınvalide pekala damadın huzurunu bozmamak için onun bu hayal türü olan inancını destekleyebilir. Suyuna gidip kızı ölmüş gibi davranabilir. Sırf damadının ya karım beni bırakıp kaçarsa korkusunu yok etmek için. Durum böyleyse sayın valim, işkence çeken adam değil kadın.
Şüphe mi? Tam tersi. Hiç kimsede şüphe yok. Sizce adam deli, bence kadın. Peki ya siz ne dersiniz? Siz ne düşünüyorsunuz?
Özür dilerim Vali Bey. Hiçbir şey konuşamayacağıma dair enişteme söz verdim.
Hadi oradan lafımı saptırma. Vali Bey sorarsa cevap verirsin. Niye böyle dediğimi biliyor musunuz? Çünkü zaten birkaç gündür bulanık olan suyu daha da bulandırıyor. Eğleniyor.
Vali Bey, ben elimden geldiğince olayı aydınlatmaya çalışıyorum.
Aman tanrım hanımefendiler, beyefendiler. Yalvarırım size beyefendi, lütfen onlara söyleyin.
Lütfen gider misiniz? Çünkü şu an burada bulunamazsınız.
Niçin? Lütfen siz bir şey yapın iyi kalpli hanımefendi.
Ama bakın vali burada.
Aa, siz muhterem valim, çok şükür ben de sizi ziyaret etmek istiyordum.
Sakin olun Bayan Frola.